Tekrar hadise devam edeceğiz. Eksiklikler var. Burada bir soru var herhalde. Bakalım kim sormuş. Diyor ki hocam, surelerin sıralanması levh-i mahfuzda bulunan bir kitaptaki haline göre ise iniş sırasının farklı oluşunun hikmeti nedir? Mesela bir olay vuku buldu, sonra onunla ilgili ayetler mi indi? Evet, aynen dediğin gibi. Daha güzel anlaşılması için, ayetlerin daha güzel anlaşılması için bir olay zuhur ederdi. O olaya göre ayetler inerdi. Eğer öyleyse Allah'ın insana verdiği iradenin serbestliğinin ispatı diyebilir miyiz? Allah'ın insana verdiği iradenin serbestliğinin ispatı diyebilir miyiz? Ha, şimdi burada yanıldın. Şuradan bir Kuranı Kerim sure sure inmedi, dikkat edin. Ayet ayet indi. Nisa suresinin bir kısmı bir zaman, Nisa suresinin bir kısmı diğer bir zaman. Efendim Bakara suresinin bir kısmı bir zaman, diğeri bir zaman. Resulullah Efendimiz de 40 senesinde yaşı 40 iken efendim peygamberlik geliyor, ayetler inmeye başlıyor. 23 senede tamamlanıyor. 23 sene. Bunlar hangi sureye ait olduğu Levh-i Mahfuz'da mahfuz olan Kuranı Kerim'in aslına göre surelerde tamamlanıyor. Kısım kısım ayetler. Hangi sureye ait olduğu tamamlanıyor. Ve bu sureler tamamlandıktan sonra da Levh-i Mahfuz'daki o aynen o sıraya göre bunlar sıralanıyor. Şimdi anlaşıldı mı? Evet. Yoksa Kuranı Kerim bu şekilde söylediği gibi olmuş olsaydı, evet, bu şekilde söylemiş olmuş olsaydı, Bakara suresinin diyelim ki 50 ayeti bir tarafta, efendim diğer 50 ayeti Ali İmran'dan sonra, efendim yahut da Ali İmran'ın içerisinde, Ali İmran'ın bazı ayetleri Nisa'nın içerisinde veyahut da kitabın sonunda, başında gelenler oluyor.
Bu durumda sure sure gelip de sure sure ayetleri vermiyor. Olaylara göre daha güzel anlaşılsın diye ayet ayet geliyor. Bu ayetler hangi surelerin içerisinde, hangi yerlerde oradaki sıraya göre konuyor ve sureler tamamlandıktan sonra da Levh-i Mahfuz'daki sure kısmına göre Allah-u Teala onu keşfen gösterdikten sonra keşfen efendim Kur'an-ı Kerim'in aslı meydana çıkmış oluyor. Keşfen diyoruz çünkü bu keşfen dediğimiz zaman Allah-u Teala peygamberlerini hem vahiyle anlatır hem de keşfen, keşf açıklığıyla göstererek, yaşatarak onu öğretir. Bunu siz pek bu manaya, yani bu dereceye yükselmediğiniz için idrak edemezsiniz. Mesela bana da birçok ayetleri Allah-u Teala gösterdi. Birçok ayetlerin manalarını, karşılıklarını gösterdi. Şimdi o ayet şu hadis, şu şeyin, surenin içerisinde başka yer, başka zaman başka bir ayetin manasını gösterdi. Yani illa o sureleri böyle göstermedi. Kısım kısım bana ne lazım olacak yahut da ben neyi kaldırabileceğim? Ona göre beni zamana göre yetiştirecek ya ne lazımsa onları, o ayetleri gösteriyor. İşte peygamberlere de bu kitabın aslını gösterir. Levh-i mahfuzda mahfuzdur diyor Allahu Teala. Levh-i mahfuz nedir? Şimdi levh-i mahfuzu sen gördün mü deseler bana, ben şöyle söylerim. Acaba gördüğüm yer levh-i mahfuz mu? Yoksa başka bir yer mi? Ama levh-i mahfuzun olduğunu kesinlikle şöyle söylüyorum. Yani kesin da demiyorum da orasıdır diyorum. Bir kale duvarı kabul et. Büyük bir kale duvarı. Kale duvarı. Kur'an yazıları orada yazılı. Orayı gördüm. Kur'an yazılarının o kale duvarının olduğu yerde yazılı olarak gördüm. İşte burası levh-i mahfuz mudur? Yoksa öyle bir yerde öyle bir yazı mı gördüm? Burayı bilemiyorum. Kur'an'ın aslı herhalde orada bir kitap halinde midir? Yoksa Hz. Musa'ya yıldırımla taşın üzerine yazdığı ayetler gibi midir? Eğer Hz. Musa'ya taşın üzerinde yazdığı ayetler gibi ise o duvarda o şekilde Kur'an yazılı. Orası da levh-i mahfuzdur. Evet. Ne bir eksiklik olur, ne bir hata. O duvarda o şekilde yazılı. İşte burayı Burası levh-i mahfuzdur diye bir işaret olmadığı için kendi aklıma göre diyorum orası levh-i mahfuzdur. Çünkü o kale gibi duvarı da yazılıydı. Orada ben gördüysem peygamber rahatlıkla görür. <laughs> Peygamber rahatlıkla görür. Ve Kur'an aslı da o şekilde dizilir. Evet. Buradaki alem ahiret alemini tutacak. Ahiret alemini tutmayan buradaki Kur'an-ı Kerim'in aslı aslı olmaz. Aslı da olamaz. Onun için oradaki görünümün buradaki aynı. Madem ki bu alem ahiretin benzeri ve gölgesi ise ahiret aleminden buraya gelenler oranın aslıdır. Bunu hiçbir kimse inkar edemez. İnkar eden de sapıklığa düşer. Dini İslam zahire değer verir. Batını alimler olarak Allah-u Teala yetiştirir insanları. O zahirin üzerine eksikliklerini tamamlamak üzere gönderir. Zahirin eksikliklerini. Zahir akıl, zahiriciler insanlara güzel anlatırlar. Batın akıl insana anlatamaz kolay kolay. Çünkü derece çok yüksek. O da onun da alimler anlar. Alimler anlatır. Zahir alimler, zahir alimler de insanlara anlatırlar. Bildikleriyle beraber. Evet. <clears throat>